Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox'un artı on üç hesaplara verdiği en iyi özelliği göstereceğim. Arkadaşlar, şimdi hesabımız hesabımızın artı on üç on üç artı olması gerekiyor. Bu olduğunda zaten her şey oluyor. Şimdi arkadaşlar, Roblox'a girdiğinizde hesabınızın artı on üç olması ve buraya tıkladığınızda Switch Account yerinin çıkması. Bu ne işimize yarıyor? Bu bizim hesapla e, kendi hesaplarımıza şifresiz girmemize yarıyor. Şu anda ben e, kendi hesabımdayım. Yeni bir hesap ekleyeyim mesela. Burada videoyu kesiyorum. Evet arkadaşlar, hesabı girdiğimizde böyle bir şey çıkacak. Eğer hesaptan çıkmamışsınız. Hesaptan çıkmamışsanız logout diyoruz. Ve geldi arkadaşlar. Bu benim iki bin yirmi üçteki ilk hesabım. on üç yaş ve altı. Ama bu olmuyor mu nedense. Yani yeni bir artı on üç hesap mı açsam? Çünkü bu artı on üç hesaplarda hesaplarda oluyor. Yani hep hesabımızın artı on üç olması lazım. Ben şuradan sallayayım arkadaşlar. Zaten yok, artı on üç olsun. Bu, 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 sıfır. Oo, bu da mı? Oo, test video böyle böyle. Tamam, böyle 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 böyle. Abi de şifreyi düzgün yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi seçtim, bunu da veriyorum. Girdim. Şu anda şimdi şu çarka tıklayıp switch account diyorum. Test video bir iki üç dört sıfır. Şimdi kendi normal hesabıma giriyorum. Girdim. Şu anda <gasps> girdim şu anda ve ekli mi bakalım. Evet, ekli. Şu anda bakın normal hesaptayım. Şimdi buna tıklıyorum. E bakın şifresiz bir şekilde girdi. Bakın you switch to test video bir iki üç dört sıfır. Böylelikle bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.